Katil Piti ya da Matador lakabıyla bilinen Pedro Rodrigues Filho, çoğu parmaklar ardında olmak üzere yüzden fazla kurbanıyla Brezilya'nın en önde gelen seri katili olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz elli dört yılında Minas'ta dünyaya gelen Pedrinho ilgisiz bir aileye sahipti ve o daha doğmadan önce babasının öfkesini hissetmişti. Babası, annesi Pedrinho'yu hamileyken onu o kadar kötü dövdü ki Pedrinho deforme olmuş bir kafatasıyla dünyaya geldi. Büyürken Pedrinho babası tarafından ağır bir şekilde istismar edildi ve annesinin hayatı da ondan kolay değildi. Annesi sonunda bir pala ile öldürüldü. Pedrinho onun ölümünün intikamını alacağına söz verdi ve hapishanedeyken sözünü yerine getirdi. Pedrinho'nun öldürme isteği vardı. on üç yaşındayken kuzenini şeker kamışı piresine karşı itmişti. Daily Star'a göre şöyle demişti: "Bütün bedenini geçeceğini düşünerek onu zorladım ama sadece kolu geçti." İlk kurbanı bir yıl sonra bir belediye başkanı yardımcısı oldu. Dedesinin silahıyla onu öldürdü. Ayrıca yakın bir zaman sonra babasına komplo kurduğuna inandığı güvenlik görevlisini de öldürdü. Pedrinho işlediği iki cinayetin ardından Sao Paulo'ya kaçtı. Burada da boş durmadı ve bir uyuşturucu satıcısını öldürdü. Bir zaman sonra bu işlerden elini ayağını çeken Pedrinho aşık oldu ve normal bir yaşam sürmeye karar verdi. Fakat bu mutluluğu bir mafyanın sevgilisini öldürmesiyle son buldu. Ardından da bu işlere geri döndü. Sevgilisini öldüren adamı bulmak için çok sayıda insanı öldüren Pedrinho yeri gelince işkenceye de başvurur ve en sonunda dileğini gerçekleştirir. Sevgilisinin katilini de öldüren Pedro daha sonraki hedefini babası olarak belirler. En son bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tutuklanan Pedrinho hapishanedeyken aracın içerisindeki tecavüzcüyü henüz yoldayken öldürür. Tam cezaevine girdi, artık suç işlemez diye düşünülse de Pedrinho hapiste tam kırk yedi insanı öldürür. Verdiği röportajlarda suçlu insanları öldürmekten büyük keyif aldığını söyleyen Pedrinho, en favori öldürme yöntemini ise kurbanlarını bıçakla kesip parçalamak olarak açıklar. Pedrinho'nun cezaevindeyken çok horladığı için ya da yüzünü beğenmediği için birkaç mahkumu öldürdüğü de söylenir. Cezaevindeyken düzinelerce suçluyu öldüren veya yaralayan Pedrinho bu saldırganlığı sebebiyle çok sayıda saldırı alsa da her bir saldırganı ya öldürür ya da saldırdığına pişman ederdi.
Genelde çeşitli suçluları hedef aldı. Onları çeşitli şekillerde vahşice öldürmeden önce adlarını ve adreslerini arayarak buldu. Genelde bir suçun işlendiğini duyduktan sonra harekete geçerdi. Bazı anlarda onları yakalar ve heyecan yerine öfkeyle motive olduğundan onları ölümüne işkence ederdi. Pedrinho psikiyatristler tarafından mükemmel psikopat olarak tanımlandı. Ancak diğerleri onu sosyopat olarak sınıflandırmayı tercih etti. Psikolojik bir raporda Pedrinho'ya paranoyak ve antisosyal özellikler teşhisi konuldu. Kriminolog ve yazar olan Ilina, Pedrinho'nun büyük bir zekaya ve neredeyse fotoğrafik bir hafızaya sahip olduğunu ve tüm kimliğini cinayetleri üzerine inşa eden intikamcı bir seri katil olduğunu öne sürdü. Matador lakaplı olan Pedrinho, on sekiz yaşına geldiğinde çoğu uyuşturucu satıcısı olan düzinelerce insanı öldürmüştü. Seri katil aynı zamanda kendi ahlaki kurallarını da oluşturmuş ve sadece onu ihlal eden insanları öldürmüştü. Bu nedenle uluslararası medyada Brezilyalı Dexter olarak tanınıyordu. Ancak Daily Star'a göre Pedrinho'nun kolunda öldürmeyi seviyorum yazan bir dövmesi var. Ve de Seri Katiller Brezilya'da Üretildi kitabında kapsamlı bir röportaj verdiği esnada zevk için öldürüyorum demişti. Pedrinho on dokuz yaşındayken tutuklandı ve yüz yirmi yedi yıl ceza aldı. Parmaklıklar ardında diğer mahkumları öldürmeye devam etti ve cezası dört yüz yıla çıktı. Pedrinho'nun kurbanları arasında annesinin ölümünden sorumlu tuttuğu babası da vardı. Babasını yirmi iki yerinden bıçakladı ve kalbinin bir parçasını yedi. Sadece çiğnedim. Kalbinin ucunu kesip çiğnedim ve vücudun üstüne attım. Brezilya'da ömür boyu hapis cezası yok. Bir kişi her suçu için en fazla otuz yıl yatabiliyor. Pedrinho kırk iki yıl hapis yattıktan sonra iki bin yedide hapishaneden çıktı. Bundan kısa bir zaman sonra bir YouTube kanalı açtı ve suçlar hakkında yorum yapmaya karar verdi. Birkaç ay içinde Pedrinho'nun yirmi üç bin abonesi oldu. Şu anda iki yüz elli binden fazla abonesi var. Kanalın adı Pedrinho ex Matador e Pablo Silva. Pedrinho ülkeyi şok eden suçlarla alakalı düşüncelerini paylaşıyor. Videolarda ayrıca Pedrinho'nun bir arkadaşı da yer alıyor ve hayatı hakkında bir belgesel planlıyorlar. Şimdi altmış yedi yaşında olan Pedrinho tekrardan öldürmeyi planlamadığını söylüyor. Hayır, sadece biri gelip hayatımı ya da ailem olan sevdiğim insanların hayatlarını almaya gelirse o zaman tekrardan öldürürüm diyor.
Bilinen kurbanlar. bin dokuz yüz altmış yedide ismi açıklanmayan bir kuzen. Bir yıl sonra Alfenas'ın isimsiz belediye başkanı yardımcısını av tüfeğiyle vurdu. İsmi açıklanmayan bir okul görevlisini öldürdü. İsmi açıklanmayan bir uyuşturucu satıcısını öldürdü. Düğün katliamı yaptı. yedi isimsiz insanı öldürdü. Bunların çoğu çete üyeleriydi. Daha sonra isimsiz on altı çete üyesini öldürdü. Babasını, kuzenini hamile bırakan isimsiz bir adamı, en az on isimsiz suçluyu öldürdü. Mayıs yetmiş üçte ismi açıklanmayan bir tecavüzcüyü öldürdü. O tarihten iki bin üçe kadar şunları yaptı. Francisco Assis Pereira, bir seri katil ve tecavüzcüydü. Pedrinho'nun elinde son nefesini verdi. João Acesio Costa, o da bir seri katil ve soyguncuydu. O da Pedrinho'nun ellerinde son nefesini verdi. Josmani Ramos, katil ve banka soyguncusuydu. O da Pedrinho tarafından öldürüldü. İsmi açıklanmayan bir mahkum, iki isimsiz hücre arkadaşı ve adsız bir mahkum da onun tarafından öldürüldü. Pedrinho kendisini öldürmeye çalışan üç isimsiz mahkumu, isimsiz iki mahkumu farklı yıllarda aynı teknikle öldürdü. En az kırk isimsiz mahkum onun tarafından öldürüldü. Pedrinho kırk yıldan fazla hapis yattıktan sonra gençleri suçla dolu bir hayatın riskleri konusunda uyarmakta kendini sorumlu hissediyor. Suç şakaya gelmez. Birçoğu bu hayata kökleri değil, dalları gördükleri için giriyor. Şeytan gibidir. Bir eliyle verdiğini diğer eliyle alır. Bu hayata giren pek çok genç var ve çıkmak istediklerinde artık çok geç oluyor. İlk kez bir cezaevine adım attığımda dünyam çok değişti. yedi ay sonra cezaevinden çıktığımda birçok zorlukla karşılaştım. Buna alışana kadar birçok utanç verici durumdan geçtim. İstasyonda trene binmek için yardım istemek zorunda kaldım. Pedrinho, cezaevi sistemi içinde yaptığı bıçaklı çatışmalar olarak adlandırdığı savaş dönemini hüzünle hatırlıyor. Tanrı beni çok cezalandırdı. Geçmişte çok kötüydüm. Çünkü insanlar da bana kötü davrandı diyor. Pedrinho gelecekte ormanın ortasında çok sevdiği bir yer olan ufak bir çiftliğe bakabileceği sakin bir hayatın hayalini kuruyor. Cinayetlerin ahlaki yönünü tartışarak günler geçirebilirsiniz. Bir insan hem kahraman hem katil olabilir mi? Ya da sadece kötü adamları öldürürse ne olur? Kötü adamların gerçekte kim olduğunu mutlak bir kesinlikle nasıl bilebilir? Ya yanılıyorsa? Tüm bu gri alanlar Dexter'da var. Ya da gerçek bir dünya örneği için Pedro Rodrigues Filho'nun hayatını okuyabilirsiniz.